Evet, herkese tekrardan merhabalar. Ben bugün şimdi yaklaşık dört beş gün Chiang Mai'deydim. Chiang Mai'de kaldım. Buraları biraz gezdim. Şimdi trenle yaklaşık bir on dört saat tren yolculuğuyla Bangkok'a geri döneceğim. İnternette baktım, bu Chiang Mai'den Bangkok'a dönen, e, trenlerle ilgili herhangi bir bilgi, video hani çok göremedim. O yüzden detaylı bir video yapmak istedim size. Bileti nereden aldım, nasıl aldım, ne kadar aldım, nasıl gideceğiz, hangi sınıf, hepsini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şöyle Chiang Mai Railway Station'ı göstereyim. Buraya gelmeniz gerekiyor. Yaklaşık merkeze dört beş kilometre uzaklıkta. Ben yürüyerek geldim. Hava biraz sıcak şu anda, otuz iki otuz üç derece. Şöyle bir tren istasyonu. Burada birkaç şey benim dikkatimi çekti. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Tren istasyonunun içi bu şekilde. Bakın şimdi burada şöyle bir durum var. Bu veznedeki ablalar var ya, konuşurken sesleri bütün dışarıya çıkıyor. Yani o içeride konuşulanı herkes duyuyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Niye bilmiyorum, çok garibime gitti. Yani mikrofondan konuşunca hoparlörlerden herkes duyabiliyor. Eğer ona da denk gelirse. Bak mesela. Ya ben şu an duyuyorum, siz gürültüden duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama herkes duyabiliyor. Böyle bir tren istasyonu. İçeride dışarıda yemek yerleri var. Bir saat sonra trenim kalkacak. Ben üç buçuğa aldım. Yaklaşık on dört saat bir tren yolculuğu yapacağız. Bu arada ben, e, biletimi internetten aldım. Bu konuyla ilgili de sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi internetten bilet alabiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman kredi kartıyla alamıyorsunuz veya normal Visa kartınızla, Mastercard'la alamıyorsunuz. Yalnızca nakit verebiliyorsunuz. Ben internetten, e, siteyi de aşağı bırakacağım şu anda. Şuraya bir yere bırakırım. E, on iki go diye bir site var. Hani tam açılımını aşağı yazarım. Link olarak da bırakırım. Oradan aldım. Yani yaklaşık bir on yirmi baht, yani on T L falan oynuyor. Fakat önceden biletinizi alabiliyorsunuz oradan. O şekilde biletimi aldım. E, üçüncü sınıf aldım. E, Class bir, Class iki, Class üç var. Class bir yataklı, Class iki normal otobüs koltuğu gibi. Class üçte yani en böyle şey <laughs> berbatı ama en ucuzu o. Ben Class üçü dokuz euroya aldım. Yani on dört saatlik bir tren yolculuğu için dokuz euro bence gayet man-, makul. Hani otostop çekecektim ama on dört saat bir de hani bunu araçla gidince hani iki üç günde, belki kaç günde giderim bilmiyorum. Yolda yiyeceğim daha fazla Hani bana mal olacak. O yüzden trenle gitmeyi düşündüm. Chiang Mai'den Bangkok'a tren olarak sabah sekizde var. E, öğlen üç buçukta var. E, akşam üzeri saat beşte var bir de. üç tane bilet bulunuyor. Tabii akşam saati çok pahalı oluyor. En ucuz saati e, sabah saat sekiz ama e, ben ona yetişemeyeceğim için e, o yüzden üç buçuğa aldım. Yani arada zaten çok fark yok. Bir otuz kırk bah, yani yirmi T L gibi bir fark var. Şimdi eğer ben sabah alsaydım bu sefer akşam orada olacaktım. Akşam orada olunca da e, bir gece kalmak zorunda kalacaktım. O yüzden böyle yaptım ki bir gece hostel parası vermeyeyim. Onu yolda tamamlayayım. Sabah saat beş altı gibi Bangkok tren istasyonunda olacağız. Chiang Mai ile de ilgili birkaç bilgi vereyim sizlere. Eğer tapınak seviyorsanız burada adım başı değişik değişik bir sürü tapınak var. Yani tapınak görmek için buraya gelebilirsiniz. Yani biliyorsunuz böyle normalde çok böyle tapınak mapınak, yani öyle giden müzeye falan giden bir değilim ama burayı gördüm, böyle bir değişik bir ilgimi çekti, böyle farklı bir aurası vardı. Dedim buraya bir gireyim, sizlere de göstereyim. Buranın sembolü olan böyle filler var. <laughs> Buralarımız güzel fotoğraf çekiniyorlar, bozmayalım. Mama dedi, annesi herhalde. Ha, mummuş, mum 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 diyormuş. Burayı sürekli suluyorlar. Her tarafı. Niye acaba onu bilmiyorum. Tozmasın diye mi yerler biraz şey ama. Burada küçük budalarımız. Küçük Budistlerimiz. <laughs> Burada ne var? Burada herhalde ücretsiz tuvalet falan da var, güzel. <laughs> Bana yakın burası.
Böyle bir yer. Bak geldiğimiz yere bak. Çok değişik. Ya bunun içine girecek bir yer var mı? Yok. Bu böyle bir şey. Bunun içine girilmiyor. Yani burada değişik simgeler falan var. Onları göstereyim size. Burada bir delik koymuşlar. Bu para, hani kitlemişler, bu para atıyorlar buraya. Ha, bu da aynı şekilde. Böyle genelde bildiğim kadarıyla buraya hediyeler falan bırakıyorlar böyle. Yani değişik semboller var. Her ne kadar anlamını, anlamını bilmesem de ilgimi çekti yani, çekmedi değil. Böyle bir yer. Yani bunu da sizlere göstermek istedim. Ha, bura benim de bir değişik yer, böyle ilgimi çekti. Ha, şu herhalde şuna vuruyorlar, ses çıkartıyor. Filmlerden gördüğüm <laughs> kadarıyla. Tamamen sallamasyon. Böyle değişik bir yapı. Tayland'da bunlardan çok şekilde var. Evet, bazen böyle işte <laughs> yemek yemeye giderken yani ne yiyeceğim diye böyle bakınırken değişik bir şey görünce onu da hemen çekiyorum, sizlere de gösteriyorum. Yani benim ilgimi çeken şey sizin de ilginizi çeker diye tahmin ediyorum. İkincisi, burada filler var. E, iki çeşit fil var. Birincisi e, doğal alanları korunarak hani bakılan, hani sırf böyle işte e, oraya verdiğiniz paralar, yani tura verdiğiniz paralar fillerin yemine, bakımına gidiyor. Siz de gidip filleri besleyebiliyorsunuz, yıkayabiliyorsunuz, onları sevebiliyorsunuz. E, böyle bir yer var. Bir de tamamen turistik yer var. Tabii ikisinin fiyatları değişiyor. Hani e, bin beş yüz iki bin bahttan başlıyor, dört bin bahta kadar çıkıyor. Yani e, yedi yüz elli sekiz yüz liradan başlıyor, iki bin T L'ye kadar çıkabiliyor. Bu sebeple ben e, yani öyle şu anda biliyorsunuz <laughs> yani öyle bir bütçem yok. Bileklikte satış olmuyor zaten şu anda. Bu sebeple fillere gidemedim burada. Hani ama gelmişken burayı da görmek istedim, kuzey tarafı. Bu arada burada yani Chiang Mai'de motor kiralayarak çok güzel bir motor rotası var. Yaklaşık e, üç dört gün falan sürüyor. Yani beş gün sürüyor, kullanımınıza bağlı. Yol üstünde hosteller var. Orada da kalabiliyorsunuz. Dediğim gibi gene motor kiralamak da e, günlüğü yaklaşık yüz elli iki yüz baht civarı. Hani onu da kiralayamadık. Böyle tren istasyonunu <laughs> biraz gezelim bu arada. Bu trenlerde üç klasman var dedik. üç klasmanın üçünde de e, şöyle söyleyeyim. Hepsinde de e, tuvalet mevcut. Yani her şöyle gördüğünüz iki vagonda bir e, tuvalet mevcut. Fiyatların arasında fark var. Yani benim e, bindiğim tren üç yüz otuz baht civarı, üç yüz kırk baht civarı. E, ama eğer e, bir üst sınıf alırsanız altı yüz baht, bir üst sınıf alırsanız dokuz yüz elli bin baht oluyor.
Şöyle şu karşıdaki trenlerden büyük ihtimalle gideceğiz. Yani böyle kocaman bir tren istasyonu. Bunlar işte normal koltuklu mu yok. Bunlar birazcık daha iyi. Yani benim bineceğim herhalde en sonda. Daha kötü, daha tren de gelmedi büyük ihtimalle. Çünkü bir saati var. Yani gelip direkt tren istasyonuna da alabiliyorsunuz. Yer olmaz diye hiç korkmayın. Her türlü yer bulunuyor. Yani ben hiç internetten almamıştım. Hani şu anda nakit param olmadığı için internetten almak zorunda kaldım. Ama buraya gelirseniz çok rahat, arkada iki üç vagon boş zaten. Hani en düşük sınıftan alırsanız eğer iki üç vagon boş, yani her türlü e, tren bileti bulabiliyorsunuz. Fakat tabii şu camlar komple açık oluyor bizim bindiğimizde. Yani bunlar içinde vantilatör ve klima olduğu için e, buradaki camlar açılmıyor çoğunda ama bizim bindiklerimizde camların çoğu açık oluyor. Yani hasta da olabilirsiniz. O yüzden e, Tayland sıcaktır, gecede sıcak olur falan diye düşünmeyin. Kesinlikle altınıza üstünüze kalın bir şeyler almanız gerekiyor. Ve kesinlikle eğer terlik varsa ayağınıza çorap giymeniz <laughs> gerekiyor. Yoksa gece boyunca donup hasta olursunuz. Bu arada şöyle de bilgi vereyim. En düşük sınıfta, diğer sınıflarda değil ama en düşük sınıfta, gerçi şöyle geçişte olabiliyor, yani geçebiliyorsunuz ama şöyle kapı açık, açabiliyorsunuz kapıyı. Buralarda istiyorsanız sigara da içebiliyorsunuz. Ve bizim şöyle şu, şu sınıf hani böyle, tabii şu anda kapalı ama yolda giderken bütün camları, siz camınızı kapatsanız bile önünüzdeki yanınızdaki camı açtığı için her türlü rüzgar vuruyor. Yani dediğim gibi üstünüze kesinlikle bir şapkalı bir polar ve uzun uzun bir pantolon veya uzun bir eşofman giymenizi tavsiye ederim. Yani şu anda giyemezsiniz. Hava dediğim gibi otuz iki otuz üç derece ama gece çok soğuk oluyor. Bu yolculuğun şöyle bir avantajı var. E, bu yolculukta o kadar güzel manzaralar görüyorsunuz ki, yani o kadar güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. Hele ki de bir arkadaşınız varsa yanınızda çok güzel fotoğraflar, jeneriklik fotoğraflar çekinebilirsiniz. Şöyle şuradan sarkıp giderken bazen tren bazı yerlerde yavaşlıyor. Buradan sarkarak fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Yani gerçekten hani herkesin, Tayland'a gelen herkesin bir kere bu trenle bir sekiz saat on saat yolculuk yapmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel manzaralar çıkıyor karşınıza. Yani insan böyle mutlu oluyor. Evet, burası bir üst sınıfı, ikinci sınıf oturakları şöyle bakayım göstereyim. Yani oturakları şu şekilde. Bunlar tabii daha konforlu, daha rahat. Bunlarda da şöyle vantilatör var yukarıda. En üst sınıfta yataklı olan, onları şu anda göremiyorum. Camları kapalı, camlar açık olsaydı onu da gösterecektim. Belki içeriye girince onları da gösteririm size.
Yani işte mesela bu tren Chiang Mai'den Krung Thep Aphiwat Central Terminal'e gidiyormuş. Yani iki tane terminal var. Bangkok'ta bir Bang Sue var. Bir de işte bu demin söyledim, <laughs> şimdi tekrardan okuyamıyorum. O var. Hani ikisi aslında birbirine çok uzak değil, on beş yirmi dakika, hangisine binerseniz binin, iki seçenek de çıkıyor. Fiyatları aynı. Değişmiyor. Şimdi aslında normalde benim yerim şu karşısı ama oraya başkaları oturmuş. Yani başkaları oturduğu için belki dedim hani şey daha sonrasından e, hani boş olmazsa oraya gelirim ama buraya eğer boş olursa burada böyle boş boş giderim diye düşündüm. Bakalım, en arka vagondayız. Güzel manzaralar olacağını düşünüyorum. Bakalım. Tam iki dakika sonra kalkacak. Şu çanı çalıyorlar. Çanı çaldıktan sonra kalkıyor. Ve yolculuğumuz başlıyor şimdi. Kalkış zili <laughs> geldi, hadi bakalım.
Evet, artık sona yaklaştık. on üç buçuk saati bitirdik. Son yarım saatlik bir saatlik yolumuz kaldı. Böyle her yerde boşaldı. Kimse kalmadı. Ben de uyuyamadım. Çok uykuluyum. <laughs> Bir an önce hostele gidip uyumak istiyorum. Evet. Biraz rötarlı olsa da geldik. Yani normalde bu on dört saat sürecekti. on beş buçuk on altı saat sürdü. Normalde yorgun olmam lazım ama yorgun değilim. Bilmiyorum, alıştım herhalde. İnşallah sizlere de güzel manzaralar gösterebilmişimdir kendi gözümden. Yani ben çok mutlu oldum hani bu tren yolculuğunda. Niye? Çünkü çok ucuz. <laughs> Yani yaklaşık yüz kırk yüz elli T L'ye yani on beş saat yol geliyorsunuz. Yani o, şimdi otostop çekmeye kalksam iki üç günden anca o yolu gelirim. Zaten Tayland'da biraz otostop çekmek zor. Hani yolda zaten suyadır, yemeğidir vereceğim parayı harcamış olurum. O yüzden gayet mantıklıydı. Bakın buradan dışarı çıkılıyor mu? Evet. Evet. Tekrardan Big Bensu tren istasyonuna geldik. Bakalım şimdi şu karşıdan araçlar kalkıyor. Oradan araçlara binip artık hostelime gideceğim. Tekrardan Bangkok'a geldim. Yani <laughs> güzeldi ya. Bu videoda herhalde burada biter. Allah'a emanet olun. Her zaman dediğim gibi bir beğeni, bir yorum ve abone olursanız çok sevinirim. Zili bildirimi açın. Yani ne yorum yaparsanız, düşünceleriniz neyse yazabilirsiniz. Onların her biri benim için şu anda çok değerli. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.